Dırnaklarına
Ayının kırdığı ağaçlar, meyveler. Vallahi bir karga sesi geliyor. Bir karga.
Bir alma yiyelim hala.
Bir ham ham yiyelim.
Aldım değil. Elme.
Malını yemiş de mi ölmüş?
Hadi kaç kere.
Ana. Ecik toplayın da elma götüreyim ben. İyi elma. Kasım ayında elma.
Tüş şuraya çıkmış la. Bak tüş şuraya çıkıyor. Bak işte şuraya. Bak.
Onolo.
Tabii bak ya.
Olmayısı.
Bak dırnağına bak şuraya.
Eşşoğlu eşek. Oğul musun be?
İşte bak dırnağa bak.
Ne tırmıklamış be. Ulan insan attığı zaman var ya ölür lan adam. Hep kırmış ya. Ula da oturmuş ha şula da.
Aha. Bir, bir akşam yedi çeyrek vardı. Burada oturuyormuş la. Şurada alma dibinde oturuyormuş. Burada şurada. Sen ne yapıyorsun orada dedim ben. Sen kaç kere alma açladın burada dedim. Ben de şurada duruyorum şurada.
Hmm.
Mağdur bakıyor. Bir süre uyandı bu. Uyanınca bak bir daha bunlara gelmiyorsun dedim. Ademoğlu boş durmaz. Canını yakar. Bunlardan eli ayağını al. Bir tane de gözüme gözüme. Buraya gözükmedi. Gitti bir süre şu al, almaya armuda duraklandı.
Hmm. Hangi şu an mı da? Hmm, şuna.
Bak. Bunu uçmuş. Alma yemiş orada.
Canavar ya. Ya işte doğada sadece insan yok işte. Doğada hayvanlar da var.
Bak. Burada da çıkmış la.
Maşallah.
Bak. Bu.
Kök geçmemiş ya.
Kesmeden o yarım kere yalan yarı kes.
Peki ayı mütalasını verdi mi?
Ben senden uğraşamam dedim. Buraya giderken
Ya sordun dedin ya bu ağaca niye çıktın diye sormadın mı?
sıçtı suyadı bak. Sordum.
Mütalasını verdi mi?
Ben dedi, ortak yüz dedi ya. Gündüz senin olsun, gece de benim olsun dedi. Ha, yiyelim içelim, gülelim, kaynaşalım. Ne varmış bunlar? Ben sana zarar veriyor mu? Vermiyorum. Ee? Sargızı dedi ben de. Sargızıya da niye alman dalını kırıyormuş? Yiyip yiyeceğim kızmıyor da. Dalını kırıyorlarmış, dalını kırıyormuşum. Hı Hmm. Az komarımız bu şeyler. Bunu sen topladın.
Bu.
Allah. Yeni düşmüş lan ulan.
Şimdi az önce düşmüştü.
Al al.
Aynı onlar ya, aynı hakkı ya.
Yok gelme gelme. Gelmiyor o günden beri gelmiyor buraya.
Hmm. Ağacın dalında konsantre.
Ha?
Cif fayans. Hmm. Galiba bu doğayı katletme diye bir mesaj olabilir. <clears throat> Yani temiz ve temizlik ürünleri doğaya zarar verdiğini göstermek için ağaca asılmış bir bidon. Ee, bak hepsinde var, sadece bir tanesinde değil. Bu da öyle. Bu zincir yağı. Bu da petrol ürünlerinin doğaya zarar verdiğini gösteriyor. Bak bu da hijyen ürünlerinin doğaya verdiği zararı göstermek için ağaca asılmış görünüyor. Bitmedi. Bitmedi. Ağacın diğerinde de var. Birçoğunda var. Yani hep ağaçlara asılmış. İnce bir mesaj olduğu görülüyor. Şu ağaçtaki susuz bidon da sanırım gelecekte susuzluk yaşayacağımızı işaret ediyor. Olmalı diye düşünüyorum. Bakalım başka bir ağaçta başka bir deterjan kutusu var mı? Bu da petrolden yapılmış bir gömlek. Evden atılmış, artık ipek gömleğe dönüş olduğunu gösteriyor bize. Bu da naylon poşetlere bir gönderme.
O benim sevmem geldi. Gelsin oğlum gel.